Var bunun gibi birkaç tane.
Şu, şu, çocuğu alsana. Nereye gidecekse götürelim. Bir dön
Bekleyin lan.
Bas bas bas.
Bas bas mı?
Ya çekiyorum, vuralım ya.
Dört kişiler. Dört kişiler, zırhımız yok. Ben de bir yere çık var ya vuralım.
Kaçamazsın reis.
Onu yapamazsın bak, onu yapamazsın. GoPro açık, yapamazsın onu.
E benim namını yaparım bak şimdi tövbe.
Neyi yapamam dostum?
Hı.
Neyi yapamam?
Tamam.
Bir gelsene, bir gel gel, vurma, bir gel gel bir gel bir gel bir gel. Neyi yapamam?
Yapamazsın. Ya, Oraya kaçamazsın P D'ye, ne kaçıyorsan P D'ye?
Neyi yapamam?
P D'ye kim kaçtı?
Abicim yol burası, hasta mısınız siz?
Hayır bak.
Burası P D mi? Burası P D mi? Bak benim de kaydım açık.
Müziğe.
Oyalıyor, Floyd Floyd çık oyalıyor bak.
Müziği ver.
Yo benim kaydım açık, sıkıntı yok. Vur bir vur bir vur bir vur.
Bak, bak, oyalılar, şimdi sıkacaklar bak. Bak şimdi sıkacaklar.
Hayır hayır bir vursun. Sıkıntı yok.
Ya bir inin bakalım araçtan. İnin araçtan.
Bir vur.
Aşağı in, aşağı Yapamazsın,
Hiç çekme. İn araçtan. Hadi.
Bir vur aynen yapalım aynen. Aynen sizsiniz beyler.
Yatağının üstünde örümcek var.
Nerede?
Ya içine girecek şimdi, gel. At şunu.
Sen at.
Ben nasıl atayım? Korkuyorum oğlum. Aa, ölmüş.
Kaçma Floyd ya, kaçma kaçma.
Memur bey, az ileride sizin arkadaşları sıkıştırdılar.